Gel geri gitme. Kapattı oraya gitme gitme gel.
AC'ye basıyoruz.
Sadece AC'ye bas kanka.
İsteyen söylesin onu diye. Atıyorum tek tek.
Bana atabilirsin dost.
Bana da atabilirsin.
Sana da gönder.
Dönüyorum aga.
Ön kapı tekrar geliyor. Bunları vuralım mı ya? Bu çocukları sürekli kesiyoruz ama.
Bu
Sağdaki sağdaki sağdaki. Ha Kardo söyle.
patronla aynı partide bu ya.
Ha bu birliği değil mi?
Aha.
Kes o zaman birliği.
Furkan dikkat et.
Kes o birliği. Kes birliği kes. Kes birliği kes kes birliği kes kes. Kes kes kes. Dön tekrar arkana. Arkandaki sağdan kaçan birliği gördün mü kanka? Bu mana çeken birliği bırakma. Kes onu kes. Ön kapı meş geliyor. Koş ön kapıya. Koş ön kapıya karşıla. Koş hemen birliğe vur.
Hamdi beni çeker misin?
Birliği malisi çabuk al fırıncı mırıncı al. Irk geliyor. Solu koş. Açıl açıl açıl. Açıl bizim ele vuracak. Açıl açıl.
Bir link at.
Açıl sollu. Ergün bana doğru koş. Koş. Ön birliği çek manasını buff'lı. İçine asas var. Bir anda patlasana kafandaki birliği. Patla.
Bir daha içi.
Bırakma birliğe patla içindeki birliğe patla. Çevir bizim ön kapıya. Koşsana çek manasını birliğe koş. Koş bizim ön kapıya birliğe vur. Koş bizim ön kapıya birliğe.
Kür aldım ama ben.
Sol çıktı fena.
Bırakma birliği kanka vur.
Onur çıktı kapı.
Arkan.
Hiç durmayın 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 olmaz.
Geri gel, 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 geri gel. Sağdaki birliği bırakma bunlara vurma. Bırak bunları vurma. Sollu koş şunu. Koş sollu benimle.
Onur abi ayık ol. Onur abi ayık ol.
Ayım. Hazır. Kanka sen ne yaptın Hamdi?
Ah siktir be.
<laughs> Oğlum
İşlerine kan alacaktım.
Oğlum saçma orada ne yapabiliriz?
havada hava lan çarın.
Atar alacak amına koyayım ya. Bırak ya.
Sollu koş. En sollu koş. Soldaki birliğe vur. Vur vur vur. Vur arkadan çıkanları kes. Seri kes.
Azıcık da ben eğleneyim.
Kafan tor. Seri kes, seri kes. Diğer birliği kes, diğer birliği kes, diğer birliği kes. Kes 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 kes. En sollu koş kanka. Devam et. Koş arkalarından. Koş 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 koş. Seri koş. Hemen kafandaki birliği kessin. Bravo. Exit exit durma. Devam et ileri.
Lup atsanıza lup.
Koş. Koş koş. Dostlar bir alın. Koş ileri.
Bak bana sikrim attı ya.
Lan Hamdi. Hamdi çek istersen.
Düz koş. Düz koş. Düz koş. Hemen sağdaki birliği.
Ben yok yok.
Arkadan itla itla itla. Burası çok iyi itla. Koş. Devam et ileri benimle. Arkada kalan tüm meşleri keseceğiz dostlar. Koş seri koş. Yürü ileri. Hemen sağdaki birliği kessin. Bırakma. Vur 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 vur. Seri vur. Bırakma o birliği de kes. Bırakma. Seri koş kanka. Durma. Koş o birliği bırakma.
Ya bak nereye kaç.
Bizim toğunun önünü
Vur vur. Bırakma.
Abi
kapatmaya
İlerideki ilerideki ilerideki.
soldaki
çalışıyorum.
En sol mage gördün mü?
TP'leri
Koş sol mage'i.
Bunlar hep TP mage Onur.
Hazır birliğe tek attım. Birliği süperli. Seri vur. Birliği süperli vur. Bırakma yıkılacak adam vur. İleri koş. İlerideki birliği ileri koş. Torlu. Mage kes. Kafanı tor seri kes. Exit exit exit. Seri kes. Seri. Bırakma en sol bırakma Samet'in kafandaki fırı. Bırakma Malis'i o da vur. Bırakma Mesut'un kafasına geldi. Bırakma. Vur vur kal atıyor.
Kalat yok kalat yok kalat yok.
Kal kafasına. Kal kafasına çıkma. 3-5'e bırakma. Otur 3-5'e. Otur 3-5'e. Otur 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 otur. Otur 3-5 çıkma. Otur otur otur. Kafan tekrar torlu. Otur.
Fulledim fulledim sıkıntı yok devam et.
Otur otur otur. Hepsi ölecek. Hepsi ölecek. Birliği kes. Birliği kes.
960.
Birliği kes. Birliği kes. Bırakma NP verecekler. Birliği kes. Birliği kes. Birliği kes.
Kür de gel.
Kes. Kes kes. Devam et köprüye doğru. Köprüdeki birliği kes Malis'i. Seri vur. Bu da yıkıldı.
Çok iyi. Sür sür Onur.
Tamam bekle.
kanka.
Dön tek arkan geldi. Arkan geldi. Arkana koş. Birliği Malis'i. Vur. Seri vur. Bırakma. Vur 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 vur. İleri koş benimle yaklaş.
Bir daha geliyor.
Bir de bir parti daha geliyor. Koş bir de bak seri koş. Koş bile tek attım. Bırakma kanka seri koş. Yaklaş arkası topluyor. Seri koş. Birliği hemen tek attım. Sağdaki birliği. O da ton attı. Koş ileri.
Tamam hatta.
Yürü gel benimle. Gel. Köprüye mi gidelim bu taraftan? Bu taraf geliyor.
Abi bizim ön kapıya gelin.
Bu taraf geliyor. Gel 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 gel.
Bizim ön kapıya doğru gelin.
Seri gel gel. Gel birliğe koş şimdi. Birliğe koş. Ben sapattım. Birliğe oturabilirsin rahat. Birliğe tek at. Blink gidecek. Blink de gittiği yerde kesersin.
Magio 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 Malisti Malisti Malisti.
Vur. Bırakma. Vur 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 vur. Blink attı. Çarptı. Duvara çarptı. Bırakma birliği. Vur. Vur birliğe vur.
Atamadı. <laughs>
Vur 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 vur. Hadi hemen kafandaki kes. Büyüyen varıyor kes. Bırakma. Büyüyen bir arkadaki meci gördün mü?
Aleykümselam. Eyvallah.
Onu al. Birliğe koş Malisli. Vur birliğe tek attım vur.
Fulledim fulledim.
Bırakma öldü. Birliğe koşsana fırıncı kafası sağda gitme.
Furkan dikkat et Furkan dikkat et.
Tek gidiyorsun. Tek gidiyorsun. İçine asas parti attım tek bırakma.
Furkan attım on kanala.
Attım kafanı sapattım. İçimde kaldı. Çıkma. Kafandaki birliğe asas bir anda şimdi dön arkana. Kafandaki yakın varıyor kesene süper. Yakın varıyor vur. Vur yakın varıyor bırakma birliğe vur.
Malisti var Malisti var.
Vur o birliğe vur. Hemen kafandaki birliğe asas.
Onur Mage.
Çekme anası Malisli. Sıkıntı yok. İleri koş. Kes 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 çıkma kafan torlu bırakma.
960.
Bırakma gel geri tekrar resmen varıyor kesene kanka tek yedi. Büyüyen parayı tek attınız vur. Tek attınız devam panes vur.
Onur abi.
Geri tekrar bırakma.
Dur açtık herhalde.
Bırakma. İleri koş hamleleri at. Birliğe koş. Birliğe koş. Koş birliğe.
Abi atamam. Çok gerideyim.
Koş koş.
İlerideki birliğe koş. Geldik açtık buraya. Açtık açtık açtık.
Bizim ben kapıya dön.
Kafana 80 varsa git bas. Kafan torlu. Uzaktan tara uzaktan tara. Gitme uzaktan tara. Gel geri.
Fulledim aga. Fulledim. Kür de aldım.
Tamam gel geri tekrar. Gel geri, sokma buraya kimseyi. Sokma. Sokma gel geri. Gel geri, sıkıntı yok Deniz. Kalma Z'sinde. Gel ben fullledim bir tur kanka. Kalma. Kalma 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 kalma.
960. Bir daha kür.
Hemen dön tekrar arkana. Arkana koş. Birliğe vursana. Malis kilitlendi galiba. Malis yıkılabilir.
Aldım.
Bırakma. Hamdi gelemiyor mu? İleri koş tekrar es ver. Mere gelecek.
Geldim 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 geldim.
Geri gel. Tamam geri gel geri gel. Arada kalacağız. Geri gel. Geri gel. Durma. Kalabalık geliyorlar. Çık geri. Arkalarındaysan bizi oraya bilirsin Hamdi. Bırakma. Öndeki bir debufflı. Vur o birliğe. Vur o birliğe. Vur birliğe vur. Birliğe vur. Geri çıkarak. Birliğe vur. Vur birliğe vur. Geri çıkarak vur. Geri çıkarak vur. Bırakma. Bırakma. Bırakma.
Abi arkalarındayım.
Bırakma. Bırakma.
Alırım kal arkalarını.
Bırakma. R2 kör atsana buraya duyuyorsan bizi. R2 arkana kör at duyuyorsan. Arkana koş.
Aldım.
Al biz oraya. Al al al. Al çabuk al. Al al al.
Aldım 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 aldım.
Al.
Geldiğin gibi kürle.
Al arkandaki birliği kes. Kafandaki birliği kes. Kafandaki birliği kes. Kaçma Malis'i.
Attım abi.
Vur. Hemen diğer birliğe vur. Kafandaki diğer birliğe vur. Diğer birliğe vur. Sonra köprüye koş. Koş köprüye koş. Koş köprüye.
Yumrukla yumrukla oğlum.
Yürü yürü. Vuruyorum kanka vuruyorum. Devam. Bak kim kesti bak. Size gelsin dostlar. Devam et. Koş.
Abi solda tepesini keselim, solda solda.
Forsaken mi?
Hamdi yayına bakamıyorum. Arada okursun chat. Soldaki birliğe koş. Yürü.
Tamam bakıyorum. Onu CR PK'dan daha iyi bu diyor.
İleri koş. En soldaki birliğe vursan soldaki birliği Malis kanka.
<laughs>
Vur o birliğe kal attı. 80 varsa otur. Kafası doğru kür at. Bırakma. Birliği kes. Uzaktan bere getir.
Yok.
Çık geri.
Nereye geldi kafana?
Çık geri. Kafan sap.
Fulledim.
Sıkıntı yok. Çık çık kafan sap. Atacağım iki. Sıkıntı yok. Uza. Uza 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 uza. Fırıncı. Buraya buraya. Hemen kafandaki bekle. Geri çıkarak oyna. Geri çıkarak mesafe aç sadece.
Abi kür aldım ama bir şey görmüyorum.
Mesafe aç. Mesafe birliğe hazır. Patla dön birliğe patla. Malis'te birliğe patla kaçma. Kaçma vur o birliğe vur.
Sana teklim var. Sana teklim var.
Vur o birliğe vur. Geri gel tekrar kanka.
Onur 80 kürüm var.
Kalma Z'sinde. At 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 varsa at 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 varsa.
80 kürüm var.
Çek manasını.
Gel üstüne gel gel gel. Duran takımı saldır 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 saldır.
Koş birliğe çek manasını. Manasını çek koş birliğe koş birliğe koş. Manasını çek bırakma.
Gel lan buraya.
Bırakma oynatma birliği. Oynatma oynatma oynatma. Tekrar manası bırakma birliği. Bırakma ölecek ölecek bırakma birliği bırakma. Bırakma. Bırak. Soldaki meci gördün mü?
En solda meclis pezevenk.
80 var senin solda hazır. Bas 80 çabuk tek yedi bas.
Hazır. Malis.
Açladım.
Bas tek yedi bas bırakma bas bas. Bas DB koş koş DB koş DB koş DB koş DB kaldırıyor koş.
Çok iyi oturdu be. Kör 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 kör.
Koş kaldırdı galiba. Birliğin kafaya otur otur birliğin kafaya otur.
Burada.
Kaldır kaldır otur tekrar kafasına otur. Birliği bırakma debufflı. Kal kafasına kal kal çıkma kal kafasına. Kal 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 bırakma köprü kafasına kal çıkma kafası doğru tekrar. Seri vur seri vur ölecek.
Fulledim ona göre. Fulledim ona.
Bırakma bırakma o tekrar meci manisi attım ben yıkılabilir bırakma. Attım sana tek fırıncıya ben tek gel geri tekrar fullledim. Köprü dibinde kal köprü dibinde kal kafandaki otur. Otur kafamda 3-5 birliğe otur otur birliğe otur.
Ölme lan Mesut. 10 bastım 10 bastım 10 bastım ölme.
Birliğe otur 3-5'e. Birliğe 3-5 otur çıkma.
960.
Birliğe 3-5 otur bırakma birliği bırakma birliği bırakma. Bırakma birliği aldım ben attım attım bırakma birliği attım bırakma.
Kürdeyim Onur.
Bırakma birliği tekrar sap attım bırakma birliği bırakma saplı olacaklar sıkıntı yok çıkma.
Fulledim ben fulledim.
Çıkma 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 çıkma.
Kör attı.
Hamdi gördüğünce at bırakma.
Kür de aldım Onur.
Bırakma Gökhan tek Gökhan tek. Çıkma kanka fulleyeceğim fulleyeceğim fulleyeceğim.
Gittim Onur.
Birliği bırakmıyorsun bırakma birliği bırakma.
Oynattım Deniz'i.
Kafası tekrar torlu bırakma kafası torlu bırakma birliği. Denize bırakma. Deniz bırakma attım tekin kanka attım tekin attım attım bırakma attım.
Attım tekme yere. Tamam durmadım.
Bırakma. Varon kan varon kan rahat onu birliğe koşun. Koş birliği aldım onu aldım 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 onu attım bırakma.
Kür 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 kür. Çok iyi çok iyi çok iyi.
MC 80 var sağ Asaslar koşsun tek atsın birliğe çabuk.
Bak.
Çabuk tek at çabuk tek at birliğe devam et tek hadi vur. Tek yemesi lazım bırakma.
Fulledim fulledim fulledim.
Öldüğü gibi de B koş. Öldüğü gibi de B koş.
Kalk kalk kanka Goldman.
Ölmedi mi? Koş koş bırakma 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 bırakma. Aldım bir ona.
Hamdi ben bir teklimi aldım.
Aldım bir ona. Bırakma birliği. Bırakma birliği.
Mage dibinde.
Vur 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 bırakma birliğe vur. Mece vur. Hemen diğer birliği diğer birliği kafandaki çevir.
Hamdi beni alman lazım.
Kafandaki birliğe koş.
Kanka oynatmıyor
Kafandaki birliğe koş.
10 k'mı.
niye?
Bırakma. Attım sana tek attım sana. Birliği bırakmayın. Bırakma birliği bırakma. Bırakma elim düştü. Az siktir elim elim ben elim hata yaptım.
TP yapmıyor abi.
Bırakma birliği bırakma birliği bırakma. Bırakma ölecek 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 ölecek. Gökhan vur lan. Vur tam tekrar geri at.
Çek Hamdi.
Dar at kendini. Attar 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 attar. Attar. Birliği hazır. Şimdi koşsana sağdaki birliğe devam seri vur. Bırakma Gökhan çıkma kafasından devam pres bırakma yıkılacak.
Allah Allah.
Vur o birliğe vur vur ölsün bırakma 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 bırakma. Bırakma sap attım kafana bırakma. Bırakma Gökhan tek Gökhan tek. Bırakma çık geri teksin.
Abi buraya aldım mecbur.
Tamam gel geri iyi yaptın iyi yaptın iyi yaptın. İleri koş. Hemen kafandaki birliğe vur vursana Malis'i vur birliğe vur vur. Sağdaki birliğe vur bırakma. Vur birliğe vur. Geri çıkarak vur geri çıkarak vur geri çıkarak vur. Dediğimi yap geri çıkarak vur geri çıkarak vur. Dediğimi yap geri çıkarak vur. 80 atmayın tamam harcama sakın 80. Gel geri tekrar dara kaç.
Dara kaç, dara kaç, dara kaç, dara kaç, dara kaç. Öndeki bir dön tekrar arkana köprüye koş. Koş, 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 seri koş. Sağdaki çek manasını des atlayacak. Geri çık. Kafan saplı. Geri çık. Kafan saplı. Bırakma. Gel geri. Gel geri, gel geri.
Link geldi, durma, kür al.
Gel. Sıkıntı yok. Bizim ön kapıya koş. Bizim ön kapıya koş. 80 harcama sakın. Bizim ön kapıya koş. Yürü bizim ön kapıya. Durma. Koş, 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 koş. Yürü bizim ön kapıya. Yürü bizim ön kapıya. Yürü, yürü, yürü. Durmuyorsun. Koş. Beni tara. Bendeler kanka. Bırakma.
Sana on attım, kür atsın bir on at.
Bırakma. Bırakma,
Minör aç.
Sana aldım kürünü.
bırakma, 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 bırakma. Bırakma, kafan torlu.
Tam durmuyorum.
Jump pot bas, fullledim ben.
Onur bir on at.
Jump pot bas. Atacağım, atacağım. Sıkıntı yok.
Çok iyi.
Kaç kere? Kaç kere? 80 var mı milli MC? Şimdi bekle. Ayık kal, ayık kal. Süperliyim dost.
Kür al, elim kürü dikkat.
Beni öldürme. Hamdi al beni bir tur.
Attım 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 attım. 10 da at.
Al, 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 al.
Sıkıntı yok.
Buff da lazım bana.
Onur'a kür at. Onur'a kür at.
Bırakma.
Kür at. Attım attım.
Bırakma, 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 bırakma. MC hazır. MC hazır. Bekle. Çık geri, aldım onu. Attım, attım, attım. Jump pot
İşimize geldi.
Daha geldim onu.
sıkıştır. Jump pot. Bir parti daha geldi. Çıktı.
Tarafı gel.
Uza, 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 uza. Uza, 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 uza. Uza. Hamdi alman lazım dost beni. Bırakma.
Teklimi atarım yerse.
Tamam, bir parti vuruyor. Sıkıntı yok. Kafana sap attım. Topla rahat al bizi. Rahat al. Gel geri. Hamdi çektiğin yerde öleceksin dost. Kaçmaya çalış.
Çıkartmaya çalışıyorum abi.
Bırakma. Çek, çek. Öleceksin orada ama. İçeri gitmişsin. Bırakma.
Bekle.
Gidebilecek mi?
Reis o Mage'ye bir şey atsan atayım direkt oraya.
Abi denize aldım.
Debuff manis attım oraya da. Tek kişisin dost.
Aldım denizi.
Kal alman lazım.
Kür Hamdi. Kür kür kür.
Kalırsan dayanır sadece. Kalın yok mu?
Kal yok şu an, dönmedi daha.
10 bastım Hamdi kaç. Hamdi bir daha sana kür, ben öleceğim.
Tam
Sakın aldım.
Ölecek, ölecek. Attım tek de.
Çektim.
Hadi
Attım tek, attım.
Aa.
bir tek daha Hamdi, bir tek daha Hamdi.
Var 10 kan, var 10 kan, var.
Buff da attım, buff da attım Hamdi.
Bir tek daha, bir tek daha, bir tek daha.
Buff. Kür de attım Hamdi, kür de attım.
Kafana sap da attım, kafana sap da attım. Girişe gelsin bizimkiler desteğe. Gel girişe at Hamdi kendine.
Bir daha fulledim. O Hamdi kür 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 kür.
At girişe at, ben tekrar tek atacağım. Sıkıntı yok. Gel benimle.
Attım 10 kanı, bana atacak Onur.
Gel gel. Birli M80 var mı? Dayan sen.
Döndüm döndüm döndüm.
Sen öleceğin büyük ihtimal. Attım 10 kan, attım attım attım.
Attım teklimi Onur.
Döndüm.
Çok iyi.
MC80 varsa hazır tut. Ergün bassana şu birliğe. Bas MC. Açığa çekin, açığa çekin, açığa çekin.
10 bastım, 10 bastım, 10 bastım.
Bırakma. Öyle bir, öyle bir, öyle bir, öyle bir, öyle bir.
Hamdi beni alsana.
Öyle bir bırakma. Bırakma tekrar Malis'i. Bırakma birliği süperli kanka. Bırakma Ergün onu. Vur birliğe vur. Bırakma arkadaki sesli paraç gördün mü Ergün? Otursana şunu kafaya.
Onur kür değil.
Otur şunu kafaya, otur şunu kafaya, otur otur birliğin kafaya otur. Otur süperliğim, bırakma birliği.
Buradan bir 10 attım.
Bırakma.
Dikkat, sana küre geldim.
Bırakma. Bırakma. Kim düştü lan?
Çektim.
Bırakma. Ne oldu?
Yani abi oyundan at.
Kürün geldi Onur, ölebilirsin.
Oo. Abi kalk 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 kalk.
Dostlar yayına bakamıyor ya. Kalktım da. Bak yok bekle.
Kal aldım. Kal aldım kal aldım kal aldım.
Fullledim. Ergün yok şu an. Çık geri.
Dev şey at.
Köprüye koş. Köprüye koş. Koş köprüye. Koş koş. Eksiyiz, dayanamayız. Mesut nereye gittin amına bekle.
Partiler ya. Sürekli deve atıyor.
Bir sap attım kafana. Uza sen, ben ters yaptım.
Hamdi çektirsin bizi şeye, köprünün öbür tarafına. Ton atalım.
Alabilir.
Yok, Tohum iyi abi. Tohum'da meleler burada. Buraya oynarız.
Attım ton. At ton at ton.
Bizim Tom mu?
Evet, evet.
At ton o zaman, at ton.
Bizim tohum'a gelmişler.
10 attım at, 10 attım at.
Tom da bana buff atsana kanka.
Screen yediğim yere bak.
Bana da.
Atacağım aga, kitim bir saniye.
Mesut gelince buradan mı doğacak acaba?
Yok abi CZ'de.
Şu an köprüde bir sıkıntı yok. Oğlum bizimki ya burada ön kapıda.
İyi.
Oo bura çok. Kal burada kal. Bizimkiler git demişler. Kal burada. Biraz geride kal. Furki ayık kal bak. Kafana des buradan tek yer ulaşar. Bekle.
Buff dönüyorum, dikkat et.
Buff dönün abi, buff'ını al. Uzaktan tara, buradan gitme. Kal bizim elinin arkasından. Kal bizim elinin arkasından.
Olmaya.
Mesut info ver. Bekle.
Abi OTP istedim Samet'ten.
Tamam. Ben 2 dakika çay alıp geliyorum dostlar. Çay buz gibi oldu. Durun. Hamdi yayına bak.
Bu haberler ne yapıyor? Köprüyü tutacağını buraya mı tutuyorlar? Kanka Z'den öndeki var yere vur. Vur vur vur. Tara. Malis attım ben de. Tarayın. Z'den vur. Attım kür. Dikkat edin, Blink Eko girebiliriz. Az arkada durun ha.
Arkada durun kanka.
Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda.
Oha sıra sayıyor.
Sayar kanka normal. Sağdaki pres vursun.
Evet.
Taş.
İyi bu girene kadar ben de bir su alayım geleyim bari.
Karşıda normalde bu kadar mele yoktu. Mele toplamışlar.
59 sayıyor bu arada.
Toplamışlar bu sefer. Hı hı. Ne oldu be?
Burayı harakiri açacak abi. Biz buraya bir şey yapamayız ki. Atın bir link vurun.
Oğlum dert burayı açmak değil ki. Mageler de köprüyü tutuyor. Bunlar burada oyalanıyor.
Burada halay çekiyor kanka. Bir Aykol gelecekler Eko'ya Aykol.
Undi atsana Deniz.
Empuç
Dostlar yardımlarınız için çok teşekkürler. Hem de hiç karşılık beklemeden. Kardon bu tarz şeylerin bir karşılığı falan
olmaz olmaz bizde.
olmaz yani. Çünkü haksızlık var şu anda. Yani en azından bize göre.
Öndeki Priest'e vursanız lan Malisli. Vur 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 Malisli.
VS'de 20'ye 2 ile yenilip de ortalığı karıştırmak adamlık değil.
Dostlar köprüde sıkıntı olursa info verin, biz de oraya destekleyebiliriz. Sıkıntı yok.
Abi o köprü geçilmez.
Deniz Unde atsana bana.
Atıyorum. Burak Hamdi
Ben bir
Su alıp geliyorum.
hiç blink yapmadı mı?
bak şimdi bak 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 şimdi. Açıl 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 açıl.
Gel geri bir buff lazım kanka. Oo.
Attım da Hamdi'ye kür.
Abi
MP3 50 abonelik atmış. Dost kesene bereket. Çok sağ ol.
Su alıp geliyorum.
Dostlar takip etmeyen varsa takip ederse teşekkür ederiz şimdi.
Bir daha kür. Oğlum abone olmuyoruz var. Takip edin lan. Bedavadan abone de geldi.
Bak abonelikler geliyor zaten. 1940 olduk dostlar.
Hamdi dikkat
Hadi 2K göreceğiz. Aleykümselam Mehter'im, hoş geldin.
edeceğim, bir daha atacağım.
Abone hedefine ulaştınız. Eyvallah dostlar bu arada. Tekrardan abonelik atan İrfan MP3. Teşekkür ederiz dostlar size de.
Ne oldu lan gittiler mi?
Açtılar sanki burayı. Gel gel açtılar gel.
Hamdi'den korktular ha.
Hamdi sen ne yaptın?
Hamdi bir gösteriş yaptı.
Rezervuar mı açtın? Kafana sas parti.
<laughs>
Kafana sapattım. İç içe kal. Kafandaki birliği hazır. Malisli. Vura birliğe.
Bir daha kür dikkat.
Bırakma birliğe. Vura birliğe. Vura birliğe. Bırakma. Solda koy birliğe otur. Bırakma. Bırakma. Asısa vur. Soldaki asısa vur. En soldaki asısa bırakma. Birliğe vur. Bırakma. Mesut giremedim hala. Birliğe patla. Patla birliğe patla. Bırakma. Hemen kafana koşan diğer birliğe asas.
Dikkat.
Süper. İçine kaldı. Vur. Tek yiyecek. Bırakma.
Kür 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 kür.
Bırakma. Goldman'ı kaldırdım ben.
Aa, dikkat.
Bırakma. Birliğe vur. Vur birliğe. Hemen DB koş. Koş. DB koş. DB'nin kafaya otur. Otur kafaya. DB'nin kafaya otur. Çıkma. DB'nin kafada kal.
Gel otur.
Çıkma.
Kür aldım.
Kafan sapla. Rahat ol. Çıkma çıkma çıkma. Kal kafasını.
Hamdi eve mi geldi? Sana attım lafını.
Oynatma. Oynatma. Oynatma.
Aynen.
Oynatma. Oynatma. Tekrar ben satacağım. Oynatma onu. Oynatma. Oynatma birliği.
Kör dikkat. Smoke at.
Birliği oynatma. Bırakma. Bir de smoke yedik kanka. Bırakma. Görmüyorum ben şu an hala ne olduğuna dair. Oynatmıyorsun ama oynatma. Saplıyız dost.
Kür aldır ol.
Bırakma.
Atlıyor ya, bir şey yapmıyor.
Bırakma. Görmüyorum şu an ne olduğuna dair fikrim yok. Hemen birliği Asas ön tek at bir anda hazır. Dön asas tek at. Vur. Asas tek yemesi lazım. Patla.
Başladım.
Patla. Debuff tor. Patla. Bilhassa patla. Bırakma bak. Bilhassa patla. Patla bilhassa patla. Patla. Öldü gibi sağdaki birliğe koş.
Kör Malis.
Sağdaki birliğe vur. Sağdaki birliğe. Dedim yap. Sağdaki birliğe vur. Vur sağdaki birliğe. Bırakma. Sok içeri bunu. Vur vur. Vur. Bırakma olsun. Ölsün. Öldü gibi bilhassa koş arkadaki birliğe tek at debuff'lı. Seri tekeli vur.
Başlandı.
Ölsün. Öldü gibi okça vursun o da bize kalsın. Maris Tevan'ı vurdu. Tek at. Güzel.
Olur köprüye doğru gidebilir şimdi AFK'lar kesebiliriz.
Tamam koş solda. Gidelim köprüye.
orada TP
Mesut ne oldu?
Abi sıra sayıyor.
Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam dostlar. Tekrardan hoş geldiniz hepiniz.
Geliyor mu ses?
Sıra mı sayıyor?
Gökhan.
Hı hı, 27 kaldı.
Tamam kardeşim.
Gökhan yok gene. Nerede bu?
Ama büyük host abi beni dışarı atacak.
Geliyor dedi herhalde Hamdi ya.
Girersin lan 2 dakika.
Esin içeride doğacağım zaten ya.
Gökhan dövme yaptırmaya gitti geliyor işte.
Gökom dövmeye gitti herhalde yine amına koyayım.
Evet abi TP'cisi var burada.
Kes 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 kes. En solda tepede var bak. Bir link atacak.
Malis atarsın gerideyim. Sen de yanımdasın gerçi de.
Sağdaki Prius varıyor Maris'te.
Öldü. Yukarıdakini de kes. O da en yukarıdaki var, o da gitti.
Sür sür Onur gel gel gel.
İleri koş. Köprüyü kes.
Ne oldu lan bizimkileri yıktılar mı
Köprüye
Abi buradan arkadan
yaptılar mı?
vur Malis.
gidelim. Arkadan gidelim.
Sür sür Onur çok kesmişler bizimkileri.
Düz koş.
Sür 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 sür.
Tamam koş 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 koş.
Arkadan sür.
Yürü yukarı. Yürü yürü yürü.
Abla bizimkileri çok indir kesmişler.
Arkadan bizim nerede geliyor sür abi.
Büyük ihtimal ilk bak geçilmiştir abi. İkinci baktalar.
Tamam.
Bakacağız arkadan darlarız.
Vurmayın da dostlar.
Sür düştü yazıyor Onur.
Kör atanlara falan. Köprü düştü. Geliyoruz kanka buraya. Koş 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 yürü koş.
Bulut onda tutuyorlardır ya.
Gold tarafını açamazlar Kardo büyük ihtimal ya.
Evet orada tutuyor.
Sadece ilk etapı açmışlardır büyük ihtimalle.
Ya.
Vur her gün vur vur vur. Ne kadar manası.
Her gün gene birini kıtlıyor.
Kutla kutla. Volkman neredesin? Bir tur attım ben sana devam. Olmayan söylesin atarım.
Vallahi
Tabii tabii.
Hmm.
Şimdi sen, neyse biz arkadan gidelim.
Abi burayı da açmışlar lan herhalde.
Bu maçta mıdır oraya kadar?
Oha. Oha.
Gruptan açmış. Kanka çok kalabalık tamam ama bugün çok kalabalık.
Eyvah hepsi burada.
Oğlum bir dön 10K at lan.
Dur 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 aç. Arkadan.
Hamdi döndüm. Döndüm Hamdi.
attım attım ben ya.
Yok yok aşamadılar daha aşamadılar.
Bekle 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 bekle, çok gösterme, ayık kal.
Her gün Nova atacaklar ha.